Bunun da bize Bunların, bunların da bize dinliyor ve bunun da bize dayanıyor.
Merhaba arkadaşlar. Asil Rüzgar'la yeni bir oyuna var. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Asil Rüzgar'la
Ve arada da dört, dörtler.
Şimdi Asil Rüzgar'la yeni bir oyuna başladık. Ne yapıyoruz Asil Rüzgar? Yavaş dur, önce başlatalım. Önce başla diyeceğim. Asil Rüzgar'la şimdi ne yapıyoruz? Ee, arabalarımızı kaydıraktan kaydıracağız arkadaşlar. Yarış yapacaklar galiba. Oo, bu ne? Kepçe kaydı. Kepçe kaydı. Şimdi sıradaki polis arabası. Polis arabası da kaydı. Biraz böyle uzaktan alayım da görsün arkadaşlar bütün arabalar bu şekilde kaydırıyoruz. Sırayla hepsini. Evet, A T V de gitti. Şimdi sırada turuncu araba. Turuncu araba da kaydı. O iki araba birden kaydı. O ne? O da gitti. Bir tane daha yukarıda var. Bu arabadan bahsetsene biraz Asil Rüzgar.
Hop, hop, hop. Ha.
Bu arabadan biraz bahset. Nasıl bu araba? Ne yapıyor bu araba? Kapılar yukarıya doğru açılıyor değil mi? Üstündekiler ne ya? Onları sen mi yapıştırdın?
Evet.
Ne onlar?
Top.
Sticker değil mi?
Top.
Ne onlar? Ee, Pokemon'ların stickerlarını yapıştırmış arkadaşlar. Araba normalde kırmızı ama arabayı ne hale getirmiş bakın. Bakın hele, bakın hele, bakın. Asil Rüzgar arabaları e, kaydıraktan kaydırıyor arkadaşlar.
Babacığım bak.
Evet. Hadi getir babacığım, getir, onları da kaydır tekrardan. Tekrar hepsini getir. Yarış yaptıralım bunları. Yarış yaptıralım hadi. Ben de sana yardım edeyim. Hadi beraber koyalım. Hadi hangisi kazanacak bakalım şimdi. Bakalım hangisi kazanacak, çok merak ediyorum. Polis arabası mı kazanacak yoksa? Onu da çevir. Dur. Şimdi bir, iki, üç. <laughs> Çok komik oldu. <laughs> Beğendin mi?
Evet.
Ne yapıyorsun şimdi başka? Bir daha kaydır. Hadi getir bir daha. Şimdi iki araba birden kaydıralım.
Baba babacığımın içinde duruyor.
Aa, burada da bir kırmızı araba var Rüzgar.
Baba babacığımın içinde duruyor.
Top havuzun içinde kayboldu arabalar. Şimdi Asil Rüzgar'la beraber e, şey yapacağız. Asil Rüzgar kendisiyle beraber kaydıracak. Önce şu kırmızı arabaları yarıştıralım mı babacığım? Beraber. bir, iki, üç.
Hop.
<laughs> Sen ama çok hızlı attın, öyle atmayacaktın. Yarış yapıyorlar bunlar. Kendi haline bırak. Getir kırmızı arabayı da getir. Öbürünü de getir. Öbürünü de getir.
Dodo.
<laughs> Öyle olmadı. Öbürünü de getirsene. İki kırmızı arabayı getir babacığım. İki kırmızı arabayı. Hiç beni dinlemiyor Rüzgar. Şu anda kendi kafasına göre takılıyor. Evet. Onları da kaydırdı. Kepçi de kaydı. Dur dur dur. Hadi gel yarış yapalım hadi. Hadi gel yarış yapalım.
Benim bu babam.
Bir, iki, üç. Oo, yine Rüzgar kazandı arkadaşlar. Ben bir türlü kazanamıyorum. Hepsini Rüzgar kazandı iki yarışı da. Kendin de kaysana şimdi arabaların içine. Araba, <laughs> arabalar içine kay. Dur karşıya geçin. Bir dakika bir dakika dur dur. Dur. Hadi bak. <laughs> Havuzun içine girdi Rüzgar. Top havuzun içine kaydı şu anda. Top havuzun içine kaydı.
Evet arkadaşlar. Aa, burada bir sürü araba var. Dur bunlar da bunları da kaydıralım.
Ah, ayakları, ayakları.
Dur. Dur. Ayakkabı mı?
Evet.
Nasıl bir ayakkabı o ya? Hareket mi ediyor? Bakayım. Bir bakayım.
Evet.
Aa, tekerleri var. Evet. Paten gibi aynı değil mi? Paten mi yoksa?
Ama ama burası bize değil mi?
Ben önce şunları kaydırayım. Dur. Şunlar yarış yapsınlar. Bir dakika dur. Dur önce bunlar yarış yapsınlar. Bir, iki, üç. Oo, ikisi de aynı anda kaydı. Bunu da, bunu da senin yarışsın. Bunu da sen yarış.
Oo.
Kay bakalım şimdi. Nasıl kayacaksın? Nasıl kayacaksın? Düşeceksin şimdi arka üstü. <laughs> Çok komik olacak. Oho! Arabaların içine kaydı. Evet bu topları bak şimdi karşıya geçsene Rüzgar. Bak şimdi ne yapacağım.
Ah, bu.
Bak bu ne renk?
Değil
Kırmızı yakala bakayım. Bu ne renk?
Ee, dayı.
Kırmızı.
Kırmızı.
Sarı.
Dayı.
Bir sarı daha yakala bakayım.
Bir dayı.
Yeşil.
Sedi.
<laughs> Kırmızı.
Kırmızı.
Bu ne?
Neden?
<laughs> Dinozor mu? <laughs>
Bir de ben.
Hadi bir daha kay bakayım. Sıra rüzgarda, evet. Sıra rüzgarda. Rüzgar kayıyor. Evet. Aa, ne yapalım biliyor musun Rüzgar?
Benim.
Ne yapalım biliyor musun? Topları bir daha buradan dökelim mi? Yoksa ara arabaları getir yarış yaptıralım tekrar. Bir dakika bir dakika, burada bir tane daha bir şey var. Bu ne? Bu da aa, bu da yarış yapsın mı?
O seni gider.
He?
Dinliyor.
Beni yemez, böyle kanatlarından tutmuşum. Kaydı, kaydıralım bunu da, hadi yarış yaptıralım onu da. Aa, kuşunu bırakmadı. Kuşu oraya koydu, bırakmadı kaysın.
Uyu uyu.
Uyuyor he. Evet anladım, uyuyor. Hangisine yarıştıracaksın merak ediyorum. Hadi yarış yaptıralım hadi. Getir <laughs> getir arabaları yarış yaptıracağız.
Bu adamın.
Arkadaşlar şeyde kaydıraktan daha başka neler kaydırabiliriz acaba? Bize bu konuda fikir vermek isteyen var mı?
Hop hop hop.
<laughs> Aynı anda yapsana Rüzgar onları.
Niye?
Aynı anda kaysınlar babacığım. Hangilerini iki tane iki tane iki tane yarıştıralım olur mu? İki iki. Heh, iki iki getir. Hangisi kazanacak acaba çok merak ediyorum şimdi. Neler var şimdi arabalar, ama önce arabaları tanıt. Öyle olmaz ki. Önce hangi arabaları yarıştırıyorsun onları bir tanıtmamız lazım. Rüzgar da kazandı. Şu anda Rüzgar da kaydı ve kazandı. Şimdi arabalar geliyor.
Hop hop.
Tersten çıkıyor araba. <laughs> Tersten çıktı. Ne arabası bu?
Ne babacığım?
Bu çöp arabası. Başka sıradaki araba. Evet, turuncu araba geliyor.
Hop.
Turuncu araba da çıktı.
Ee.
İkisi mi yarışacak?
Eh.
Ya bütün arabaları çıkar o zaman buraya. Hepsini çıkar orada. Ne kadar araba varsa hepsini çıkar. Hepsini aynı anda yarıştıralım.
Hop.
Kepçe geliyor. Evet, kepçe geldi. Oo, turuncu araba yere düştü. Dur, kepçe araba da geldi.
Eh.
Ama kepçeyi ters koydum babacığım. Böyle olacak bu. Dur. Yanaştır turuncu. <laughs>
Ay.
Dur, dur. Getir öbürlerini de. Ötekilerini de getir. Hayır babacığım, önü bu tarafı. Bu önü. Bu önü böyle. Anladın mı?
Anladım.
Heh, öbür arabaları da getir. Hadi babacığım öbür arabaları da getir. Hadi yarıştıralım. Hepsini birden koyacağız. Bütün arabaları şimdi buraya çıkarıyor Asil Rüzgar. Polis arabası geliyor.
Aa.
Polis arabası geldi. Evet arkadaşlar, polis arabası geldi. Onu da yanaştırdı. Şimdi sırada ne var? Kırmızı bir araba geliyor. Çok ateşli bir kırmızı araba geliyor.
Aa.
Evet. Bu üzerindeki sticker'ı alsak mı ya? Bu çok kötü gösteriyordu arabayı. Tamam. Bunları şimdi yarıştıralım. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Oo, turuncu araba en sonuncu oldu. Turuncu araba yarışı kaybetti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Asil Rüzgar arabalarla kaydırmaya devam ediyor. Şu anda kendisi de kayacak ve kayarken de bize bay bay yapacak. Bay bay yap şimdi kayarken. Kayarken bize bay bay yap. Oo, hadi arkadaşlar, biz oynamaya devam ediyoruz. Siz de bizi eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Aa. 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 Aa.